Herkese merhabalar. Umarım çok iyisinizdir. Kanalımıza ve bugünkü tarot yorumumuza hoş geldiniz. Bugünkü yorumumuzda deste seçmeli bir açılım yapacağız. Ve bu açılımın konusu, yani niyet ettiğimiz konu, beni kim düşünüyor ve nasıl düşünüyor? Buna bir ba- bakmak istiyorum. Daha öncesinde bu kanalımızda, başka kanalımız varmış gibi, <laughs> daha önce bu kanalda böyle bir açılım yapmamıştık. O yüzden görmüştüm ben de, deneyeyim dedim. Yani kesinlikle kendi fikrim falan değil bu arada. Zaten biliyorsunuzdur, izliyorsunuzdur. Ben de yapmak istedim ve iki tane deste oluşturdum. Biraz açılım kısa olabilir, uzun olabilir. Bilemiyorum daha öncesinde denediğim için ama zaten biliyorsunuz benim ortalama fal bakma sürem on dakikayı geçmez. Yani o kadar bakar bırakırım. Ee, ama inanın ki baktığım süre zarfında da gerçekten gelen mesajları en e, anlayabileceğiniz dilde ve kendimin anladığı dilde size aktarmaya çalışacağım. Şimdi iki tane destemiz var. Soldaki birinci deste şu. Soldaki birinci deste ve sağdaki ikinci deste. Üzerlerine obje koyacağım. Objeleri seçmenizi istiyorum. Soldaki birinci destenin üzerine kaplan gözü sarkacı koyuyorum. Ve sağdaki ikinci destenin üzerine de ametist taşını koyuyorum. Odaklanıp seçebilirsiniz. Seçemiyorsanız videoyu durdurup öyle bir seçim yapabilirsiniz. Çünkü ben ikinci desteği kenara alacağım. Yani ametist taşını kenara alacağım ve birinci desteğiyle kaplan gözü sarkaçla başlayacağım. Birazcık süre vereyim. iki saniye falan. Heh, tamam. Şimdi isterseniz durdurabilirsiniz. Birinci desteğiyle başlayalım. Yani kaplan gözü sarkaçla başlamak istiyorum. Sarkacımızı şuraya alalım. Ve kartları açalım. Kıskançlık, güç meleği, hilekarlık um, ve beşinci çakra, büyücü, kader çarkı, yıldız, kılıç yedilisi, para dörtlüsü, yıldızlar, e, kalp, Urmia, deste ve Mida, cimri, çiçeklenme, an be an, şakacılık ve ahenk. Şimdi sevgili birinci desteği, ağlama çocuğum, Rolex de ağlıyor arkada dışarı çıkmıyoruz diye. Halbuki açılım bitince çıkaracağım. <laughs> Her neyse. Birinci desteği, yani kaplan göz sarkacı seçenler. Şöyle biraz daha kartları görebileceğiniz şekilde ayarlamak istiyorum. Bir kere sizi düşünen, sizinle telepati yapan bir kişi var ve bu insan geçmişten birisi. Yani sizi düşünen yeni birisi de olabilir ama özellikle birinci desteği seçen kişiler için Kendisini düşünen çok yoğun geçmişten bir kadın veya erkek enerjisi geliyor. Şimdi izleyen erkekler için tabii ki kadın enerjisi de var. Burada Urmiye ve Mida çıktı. Ama farklı şekilde yorumlayacağım. Şimdi gelen mesajlar çok ayrı ve başka oldu burada. Hadi başlayalım. Sevgili birinci desteği seçenler, sizi çok yoğun düşünen geçmişten birisi var. Eski sevgili olabilir, eski flört olabilir, konuşup bir anda biten birisi olabilir. Ama daha çok şu şekilde olmuş. Gerçekten bu insanla konuşmuşsunuz ve çoğu gerçekten bu kişiyle bir aşk yaşamış. Yani öylesine geler geler geçer, gelir geçer bir şey değil. Daha çok aşk yaşadığınız bir insan bu geçmişte ve ilişki içerisindeyken ya da siz flörtleşirken, bir şeyler yaşarken sizin görünüşünü çok kıskanan biriymiş bu. Yansıtmış olabilir, olmayabilir ama sizi genel olarak çok kıskanan biriymiş ve hayatınızdaki çoğu şeyi kısıtlamış. Ama şöyle, bazıları gerçekten kısıtlayarak yapmış bunu. Yani sözle kısıtlayarak, işte onu giyme, onu yapma. Ama burada bazı enerjilerde çok serbest bırakıldı. Ama serbest bırakırken de kıskançlık çalıştırdığı gözüküyor. Özellikle bu insan sizi şu an çok daha yoğun kıskanıyor bu arada. Şu anki düşüncelerinde bu insandan sonra, bu insanla yolları ayırdıktan sonra siz bir yükselmişsiniz. Hani değerlendi buralar derler ya, ya da buralar eskiden tarlaydı. Yani bir değerlendirmişsiniz, değerlenmişsiniz. Ya maddi olarak bir gücünüz arttı, ya daha böyle bir estetik yaptırdınız, ya da okulu bitirdiniz. Yani kendi hayatınızda belli hedeflere, belli başarılara ulaşıp etrafa gücünüzü göstermişsiniz ve en önemli gösterdiğiniz şey bu kişiden vazgeçtiğinizi bu insana göstermişsiniz ve bu ona çok koymuş. <laughs> Bunu çok yoğun bir şekilde bu enerjinizi çok kıskanıyor. Çünkü şu an sizin ne kadar güçlendiğinizi düşünüyor ya her anlamda. Dediğim gibi bazıları için farklılık gösterebilir. Bazıları çok kilo vermiştir mesela. Bazıları işte daha çok para kazanmaya başlamıştır. Dış görünüşü değişmiştir ama gücünüz değişmiş. Gücünüz bu insanın gözünde artmış. Bu kişi peki siz ilişki içerisindeyken nasıl biriymiş? Size yalan söyleyen, kandıran, enerjinizi fazlasıyla sömüren, siz mesajlaşmaya çalıştığınızda bazı durumları, ilişki sorunlarını, aranızdaki problemleri tartışmaya çalıştığınızda bundan sürekli kaçan, çok sinir ve uyuz bir tip. Bana bir sinir geldi, boğazım gıcık yaptı hatta. Bir yutkunacağım bir saniye. E, mesajlaşmaktan kaçan, sizi kendinize kötü hissettiren ve e, dinamiğiniz, ilişki dinamiğiniz içinde yalanlar söyleyen bir tip. Böyle bir tip şu an sizi çok kıskanıyor, çatlıyor. Hiç böyle konuşmayı sevmem falcı ağzıyla ama yani böyle bir durumu var.
Bu insanı geçmişte gerçekten sevmişsiniz bu arada. Gerçekten geçmişte sevdiğiniz bir insan. Karakter olarak nasıl bir karaktere sahip? Gerçekten şakacı. Espri yapmayı biliyor. İnsanları güldürmeyi seviyor. Girdiği ortamda şakalarıyla bir şekilde enerjiyi üstüne çekebiliyor. Gözleri üstüne çekebiliyor. Doğru. Arkadaşları tarafından sevilen ama sevgilileri tarafından onaylanmayan bir tip. Yani sevgililik konusunda kötü ama arkadaş olunduğunda çok iyi arkadaş olabileceğiniz bir tip. Belli bir yaşa gelmiş ama belli bir statüye ulaşamamış biri olarak gördüm. Maddi olarak sıkıntılar yaşayan bir insan. Maddi olarak sıkıntı yaşamasa bile şunu söyleyeceğim. Şöyle bir bilgi vereceğim. Ee, hep parasal konularda çok cimriymiş. Yani bir yere mi gittiniz sürekli size kakalamaya ya da size ödetmeye çalışıyormuş ya da ödettiği şeyin lafını yapıyormuş. Bu insanı tanıdınız mı? Bu insan şu an size öyle bir <laughs> düşünüyor ki zamanında parayı vermeyene, ya para vermeyen diyeyim de şundan yanayımdır her zaman. Ee, yemeği sen öde, tatlıyı ben ödeyeyim. Yani bence bir yemeği bir kadın ödemeli ya da erkek ödemeli mevzusu yok. Alman usulü çok güzel bir usul ama onu da geçtim. Atıyorum içecekleri ben ödeyeyim, yemeği sen öde ama benim tarafım şeydir, yemeği ben ödeyeyim, tatlıyı sen öde ya da tam tersi ya da işte yol parasını ben vereyim, şunu sen ver. Bu çok daha mantıklı geliyor bana açıkçası. Ama bu kişi yani verdiği şeyin lafını çokça yapan bir insanmış ki siz de ondan çok bir şey sakınmamışsınız gördüğüm kadarıyla. Duygu yansıtma konusunda da aynı zamanda ilişki içerisinde olmanıza rağmen ya da flörtleşmenize rağmen ve sizi de beğeniyormuş bu süreç içerisinde bu arada. Yine de kendisine bağımlı yapmaya çokça çalışmış. Aynı zamanda size hiç duygu vermek istememiş. Yani sizi sürekli bekleten bir insan düşünün. Sürekli oyalayan, bekleten, söz verip tutmayan böyle bir kişi. Zaten e, çok düşünen bir insan değil bu insan bu arada. Bir saniye, Rolex tarot kartını aldı. Onu onun ağzından alayım. <laughs> İkinci destenin kartlarını aldı. Çok özür diliyorum. Çok bazı durumları takan, düşünen bir insan değil bu. Anı anını tutmayan bir karakter. Bir anda parlayabiliyor ki şunu da savunan bir tip. Ben sinirlenmem işte, ben öfkelenmem deyip sonra bir şeye parlayıp bak senin yüzünden oldu deyip suçu size atabilecek bir karakter. Bu insan sizi şu an çok fazla düşünüyor. Nasıl düşünüyor? Ona karşı çok soğuk olduğunuzu düşünüyor. Hiçbir şey hissetmediğinizi düşünüyor. Çok güçlendiğinizi, dış görünüş olarak sizi çok beğendiğini, yani yıldız kartı burada merkezde ve şurada da bir yıldızlar kartı. Kendi hayatınızı veya kendi gör- görünüşünüzü olumlu an- anlamda değiştirdiğinizin farkında. Yani şu cümleyi kurmuyordur. Ben şu cümleyi kur- kuracağım. Siz bu kişiden sonra enerjinizi tamamen kendinize vermişsiniz ve bu kişiyle bağı koparmışsınız bir anlamda. Ee, kişi bunun farkında ama tabii ki enerjisini kendine veriyor demiyor. Daha çok şöyle düşünüyor. Ya benden sonra gitti işte e, güçlendi güya falan. Bir yandan kıskanıyor, bir yandan laf atmaya çalışıyor. Atıyorum bu kişi bir sosyal medya kullanıyorsa, işte stalkluyorsanız siz de sizinle ilgili daha önce bir paylaşım yapmıştır. Onu da söyleyeyim. Yani alttan alttan atıyorum Twitter'dan laf sokmuştur. Ama bizim e, yaş kitlemiş, yaş, yaş kitlemiz YouTube'da e, otuz beş yaş ve üstü hanımlar olduğu için çok Twitter'a hitap etmeyecektir açıkçası.
Yine de ayrıntı olarak onu da söyleyeyim dedim. Ya siz bu insanı aslında bu kişinin hayatındayken çok iyi geliyormuşsunuz, tamam mı? Yani böyle bir durum var. Gerçekten onun şansı sizmişsiniz. Bir kere siz zaten şanslı bir insanmışsınız. Şans yaratabilen, yıldız gibi parlayan bir kişiymişsiniz. Zaten böyleymişsiniz bu arada. Değişen bir şey yok. Ama bu enerjinizi sürekli ona harcamışsınız. Onu düşünmeye, onun yalanlarını bir şekilde örtmeye, işte e, affetmeye vesaire böyle durumlara enerjinizi ona vermeye. Daha sonrasında yaptığı cimrilik gelip bu kişiyi bulmuş. Şu an sizi çok yoğun bir şekilde düşünüyor ama bu kişiden size hayır gelmez. Zaten adım atmayı da düşünmüyor ama kendi içinde çok fazla telepati yapıyor sizinle. Yani konuşmak istiyor. Çünkü çatlayacak yani artık. O kadar kıskanmış ki çok güzel buluyor sizi. Beğeniyor, stalkluyor mu? Evet, yani çokça stalkluyor ve bakıyor ama bu insanın içinde yine size karşı şöyle bir düşünce var. Yani e, hilekarlık ve kılıç yedilisi sizi ilişki içerisindeyken aldatmış birisi olabilir bu. Yine söylüyorum, illa aldatma olmak zorunda değil. Yalan söylemiş birisi de olabilir. Bir şekilde ya da yalan söylemese bile oyunlar yapan bir tipmiş. Ee, yine gelirse bu amaçla gelecektir. Gelmeye de çok yüzü yok gördüğüm kadarıyla. Çünkü güzel bir rest çekmişsiniz bu insana açıkçası. Ee, bu kişi genelde anda kalan bir insan aslında. Dediğimiz gibi zaten çok bir şeyleri düşünmüyor. Sonunu düşünmüyor eylem yaparken. Ama parasal konuları sürekli dile getiren, cimri, duygu çok yansıtmayan bir kişi. Sizinle beraber hayatı renkliymiş bu insanın. Sizden sonra gerçekten o da sizi beklemiş, yani dönün diye beklemiş. Belki bu kişiye çok dönmüş olabilirsiniz öncesinde ya da belki o kadar çok seviyordunuz ki döneceğiniz onun için garanti altındaymış. Çünkü bir kaybetme korkusu yokmuş ama kaybedince de kıskanmaya başlamış. Şu an sizi ne kadar sevdiğinin farkında ama güzel bir sevgi değil bu. Bu kişinin sevgisi bağımlılık derecesinde, yani bağlılık değil, sadakatli değil, bağımlılık derecesinde bir sevgi ve hatta şunu da söyleyeyim, şu an size hayran olan bir insan bu. Dört dörtlük bir kişi olduğunuzu düşünüyor şu an. Size erişemediği için mutlu değil, mutsuz. Hatta enerjinizi düşürmek için dediğim gibi bir takım paylaşımlar yapabilir. Aynı ortamda denk düşersiniz. Hiç görüşmüyor da olabilirsiniz bu arada. Ama yine de enerjisi sizin üstünüzde olduğu için bir yerlerden bir gönderme yapmaya çalışıyordur. Ya da onu hatırlatan şeyler karşınıza çıkıyordur. Tıpkı bu video gibi. Ama e, diyeyim yani böyle birini tanıyorsanız eğer çok cimri bir insan, bir daha bu kişiyle olmaz ama size çok e, yoğun bir biçimde düşünüyor. Pişman mı diyenler olacaktır bu insan için. Pişman mı? Yani şöyle bir şey size atıyor. Kendi yaptığı Sorunları, sıkıntıları, hilekarlıkları, e, ilişkinin devamını getirememe durumunu size atan, size yükleyen birisi daha çok bu kişi açıkçası gördüğüm kadarıyla. Yani e, çok kolay pişman olacak bir insan değil. Birazcık beyinsiz veya cahil olabilir. Ya da gerçekten yaşına uygun hareketleri olmayabilir. E, salak birisi. Sizi kim düşünüyor değil mi? Ama olsun, çok güzel e, bir şey var burada. Siz kendinizi kanıtlamışsınız en azından. Bu geçmişten biri de olsa, şu an tiye almadığınız bir insan da olsa bu kişiye ve özellikle şöyle bir mesaj daha aldım. Bu insana ve bu insanın çevresine, sizi istemeyen arkadaş veya aile çevresi olabilir. Bu, bu kişinin çevresine de kendinizi kanıtlamışsınız. Açıkçası gördüğüm kadarıyla. Yani evet, kısa oldu, bakalım. on iki dakika, on üç dakika olmuş ama gelen mesajlar bu şekildeydi. Zaten deste seçmeli olduğu için çok uzun süreli olmayacaktır. Ama umarım rezone olabilmişsinizdir. Eğer bunun devamının gelmesini istiyorsanız bu açılımın, bu niyetin, hani haftada bir, iki haftada bir şeklinde, e, lütfen yorum olarak bana yazın. Ve eğer açılımı beğendiyseniz videoyu beğenebilirsiniz. Rezone olduysanız bana abone olabilirsiniz. Ve özel açılım almak isterseniz de aşağıdaki bilgi kutucuğunda Instagram adresim ve mail adresim var. Oradan bana ulaşabilirsiniz. Dinlediğiniz için teşekkür ediyorum. Kendinize çok iyi bakın ve ben ikinci desteğe geçiyorum. Rolex yapma anne. Şurayı şöyle kaldıralım. İkinci desteği şuraya koyalım. Kaplan gözü sarkacımızı da kaldıralım. Ve ametist taşıyla devam edelim. Dinlenme ve yenilenme. Sabır. Dördüncü çakra. İkinci çakra. Değnek kralı. Değnek altılısı. Kılıç ikilisi. Kupa sekizlisi. Kılıç onlusu. Sunit. Elmas. Abonos. Mezar ve heste. İyileştirme, yük, kontrol, geçmiş yaşamlar ve sıradanlık. Sevgili ikinci desteği seçenler, şimdi burada da birinci desteden gibi geçmişten tanıdığınız bir insanın aklında olduğunuzu söyleyebilirim. Hatta daha çok ikinci destede şöyle bir şey var. Biten bir ilişki gibi değil de istemeyerek aslında birbirinizi sevdiğiniz veya birbirinize hisleriniz olduğu halde bitmesi gereken, geçmişte bitmesi gereken birisi var burada.
Yani zorunlu olarak bu insanla bir kopuş yaşadığınızı görüyorum ve ortak birçok hayal varmış. Bu hayaller gerçekten yıkılmış gözüküyor. Bu şu da olabilir. Bu kişiyle bir şeyler yaşamaya başlamış ya da yaşayacak olabilirsiniz. Ama yaşayacakken şehir ya da yaşıyorken şehir değiştirmek, uzaklara gitmek zorunda kalmış olabilirsiniz. Çünkü bir şekilde bu insanla uzaklaşılmış ve bunun istemeyerek olduğu gözüküyor. Özellikle bu insandan sonra gerçekten sizin sevgiye dair inancınız ve güven, güveniniz yıkmış gibi. Ama bu insan yıkılmış gibi. <laughs> Ama bu insan sizi çok yoğun bir şekilde düşünüyor diyebilirim. Kimdir bu? Şöyle biridir bu. Biraz egoist birisi. Yani tükürdüğünü yalamayı çok sevmeyen, genel olarak ben başkasını değil kendimi düşünüyorum diyen ama etrafa karşı e, onun hakkında iyi düşünsünler, iyi konuşsunlar diye nazik, kibar davranan, kötü niyetli olmayan bir insan aslında. Kötü bir niyeti yokmuş. Hatta sizin hayatınıza girdiğinde de birçok konuda şifa getirmiş size diyebilirim. Yani düşüncelerinizi iyileştirmiş başta, gerçekten o sevgi duygunuzu iyileştirmiş ama tabii sonra yine e, giderken bazı şeyler yıkılmış burada. Çok belli ve bariz şekilde gözüküyor. Bu kişi genel olarak esmer birisi olarak gözüküyor. Yani geçmişten esmer veya kumral bir insan olarak gözüküyor. Dış görünüş olarak. Ve kendisi bazılarınız için bir yönetici, bir patron vesaire, hani böyle üst mevkilerde çalışan bir insan, bir müdür, böyle birisi olabilir. Bazıları için de dediğim gibi özellikle öğrenciler varsa arada mesela kendi dediğini yaptırmayı seven, egoist, kendisinin şey yanlarını, eksik yanlarını demeyeyim de yaralı yanlarını göstermeyen, kapatmayı seven bir insanmış. Ve bu kişi de siz gerçekten dinlenmişsiniz, nefes almışsınız ve aranızdaki dinamiğe karşı çok fazla sabır çalıştırmışsınız. Ama bu ilişkiyi yaşarken aranızda siz bu insana karşı şöyle bir şey düşünmüşsünüz yalnız. Yalnız. <laughs> Hiç konuşamıyorum bugün yalnız. Bu insanla olan ilişkiniz sizi iyileştirse bile size yük olarak gelmeye başlamış. Yani siz bu insanlayken şunu düşünmüşsünüz çok net bir şekilde. Yakışıklı birisi olarak gözüküyor bu ya da güzel. Bu bana, bu kişi bana baktığı için hani kendimi çok iyi hissediyorum ya da birbirimize çok yakışıyoruz. Onun yanında kendimi daha güzel, daha iyi hissediyorum. Çünkü çok yakışıyoruz. Hani böyle bir özgüven katmış bir insan aslında bu size. Ve gerçekten hayatta ilişkilere dair bu insanla beraberken bir konuda başarılı olduğunuzu hissetmişsiniz. Dediğim gibi size bir iyileştirme de yaratmış ama kendisi çok kontrolcü birisiymiş bu kişinin. Ee, ve sürekli sizi kontrol altında tutmaya çalışıyormuş. Yani hani e, ne yapmanız gerektiğini çok fazla söyleyen bir insan olduğu gözüküyor açıkçası.
Ama siz çok sabırlı ve sakin davranmışsınız bu insana karşı her zaman. Yani normalde sinirli birisi olabilirsiniz ya da ilişkilerde baskın olabilirsiniz. Ama bu kişi ilişkide daha baskın gelmiş ve şu an e, sizi çok fazla, çok yoğun bir şekilde düşünüyor diyebilirim. Peki bu kişiyi tanıdıysanız sizi nasıl düşünüyor? Sizi hayal kırıklığına uğrattığının farkında. Yani kendisi çok güvensiz bir kişiymiş çevreye karşı ve kolay kolay seni seviyorum diyebilen bir tip ya da duygularını açabilen bir tip, bir karakter değilmiş. Ama çok utanç verici bir olayla karşılaşıp, yani bir felaket yaşamışsınız, tamam mı bu kişiyle? Gerçekten işte ya bu insanın yaptığı bir hatayı gördünüz. Yani bu insan normalde çok güçlü dedik ya, egoist dedik ya. Bu insanın egosunu yerle bir eden bir tavır çizmişsiniz bu insana karşı. Ve siz sırtınızı dönmüşsünüz gibi de gözüküyor birazcık. Ya da gerçekten kendisi yaptığından çok utanıp gitmek zorunda kaldı. Ve iletişim kanalı bu şekilde kapanmış bu insanla. Hala size karşı iletişim kanalı kapalı ama zihin dünyasında çok yoğun bir şekilde düşünüyor. Sizin de kendisinin de hayalleri varmış. Sizi hayal kırıklığına uğrattığı için bir utanıyor, iki kendisi de hayal kırıklığı uğra- kırıklığına kendisini uğrattığı için kendisinden de utanıyor. Ee, şöyle bir şey, sizin şu tavrınızdan çok hoşlanıyormuş. Yani aşırı gösterişli, gösteriş meraklısı değilmişsiniz. Bu insana göre gerçekten çok sade ve çok doğalmışsınız. Bu doğallığınızı hala görüyor ve sizi izliyor. Ama şöyle bir şey, sizi düşünürken de bitti artık diyor. Yani geçmişten bir insan ama bir daha adım atmam dediği bir hali var. Şimdi diyeceksiniz ki iki desteği. Birinci desteği de ikinci desteği de aynısını söylüyorsunuz. Birinci destede de geçmişten gelen biri vardı ama burada mezar kartıyla beraber hani çok net adım atmayacağını ve bu ilişkinin tamamen bittiğini. Çünkü eğer adım atarsa çok utanç duy- duyacağı bir durumla karşı karşıya geleceğini ve bunun onun egosunu yıkacağını söylüyor. Çünkü bu kişi kendisini çok daha güçlü görüyormuş. Ama şöyle bir şey, bu insan zaten kendisini herkese göre çok güçlü göstermeye çalışan ya da kendisini işte egosu tatmin olsun diye sürekli kendi kendini pohpohlayan bir karakter. Evet, size çok büyük hasar bırakmış. Hatta ayrılıktan sonra siz bu kişiden sonra travma bile yaşamış olabilirsiniz. Çünkü dördüncü çakra ve ikinci çakra başta sizin aşk duygunuzu, güven duygunuzu iyileştirip sonra bunu yerle bir etmiş bir insan. Şükür kaderinizdeki insan bu değilmiş. Çünkü ben bu insanın yanlışlar yapmaya çok açık bir insan olduğunu söyleyebilirim. Yani ilişkiye devam etseniz bile gerçekten size ağır yükler yükleyip bu ilişki içerisinde olmasaydım keşke diyebileceğiniz bir kıvama getirebilecek bir karaktermiş. Aynı zamanda dediğim gibi çok kontrolcü. Yani kadınsanız da erkekseniz de sizin her şeyinizi kontrol edebilecek bir insan, bakabilecek bir insan, karıştıracak ve sizi baskılayacak bir insanmış gördüğüm kadarıyla.
Evet, şu an sizi yoğun bir biçimde düşünüyor. Bu gidişi düşünüyor. Çünkü ayrılığınız sırada artık her ne olduysa siz o sırtınızı dönerken bu insana aklı sizde kalmış. Kendisi pişman olmuş mu? Evet, pişman olmuş. Ee, ama gelin görün ki şu an size hayır diyor. Ama şöyle bir düşüncesi var sizin hakkınızda. Ee, bir yerlerde gerçekten karşılaşabileceğinizi düşünüyor. Hani kasıtlı olarak konuşma değil ama karşılaşabileceğinizi düşünüyor. Çünkü size bir haksızlık yaptığını ve bu hakkınız olanı e, alacağınızı ya da karşısına dikileceğinizi ya da bir şekilde ilahi adaletin bunu sağlayacağını düşünüyor. Yani size karşı aslında gayet şu an bu konu hakkında hassas düşünen ve bu durumu, bu konuyu bir türlü aklından atamayan bir karakter, bir insan çıktı açıkçası ikinci desteği seçenler içinde. Şu an böyle bir insan sizi bu şekilde düşünüyor. Ha, çok enerji vermedi bu arada, onu söyleyeyim. Yani şu an çok yoğun sizi düşünmekten ziyade o ayrılığı düşünüyor. Onun etkisinde çok kalmış. Ama yine sizin hakkınızda şöyle bir şey dermiş. Çok sakindi ya. Hani gerçekten ilişkide çok sakindi. Gerçekten evim gibiydi ve ben onun yanında dinleniyordum. Sizden sonra zaten bu insan bir değişim yaşamış, değişime uğramış. Belki ilişkiye bakış açısı, belki ilişki süresi, hani bunları değiştirmiş. Belki normalde çok kısa ilişkiler yaşarken uzun süreli ilişkiler yaşamaya başlamış olabilir. Bu insanı değiştirmişsiniz olarak gözüküyor. Kendisi de bunun farkında. Gelen mesajlar açıkçası ikinci deste için de bu şekildeydi. Umarım e, bu açılıma rezone olabilmişsinizdir ve umarım beğenmişsinizdir. Şöyle bir şey söyleyeceğim. Birinci desteğe de söyledim, size de söyleyeceğim. Bu açılımın böyle devamının gelmesini istiyorsanız hafta hafta ya da iki haftada bir, eğer lütfen yorum olarak yazın ki ben de bileyim, bu açılımı çekmeye devam edeyim. Eğer hoşunuza gitmediyse yazmayabilirsiniz. Talep, arz talep meselesi biliyorsunuz ki. Ama yine de lütfen rezone olduysanız bana abone olun veya açılımı beğendiyseniz videoyu beğenin. Çünkü buraya enerjileriniz daha iyi yansıyacaktır. Özel açılım almak isterseniz de aşağıdaki bilgi kutucuğunda Instagram adresim ve mail adresim var. Oradan bana ulaşabilirsiniz. Dinlediğiniz için teşekkür ediyorum. Kendinize çok iyi bakın.